Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sahur için harika bir börek tarifiyle geldim. Ben her katında yumuşak olması için sıvı yağ kullandım. Ardından malzemelerimi ekledim. Ispanak ve peynir çeşidi kullandım. Tulum peyniri ve kaşar olarak iki çeşit peynir kullandım. Siz farklı bir malzeme de kullanabilirsiniz. Her katını bu şekilde tekrarladım. Son katı da bu şekilde katladıktan sonra kasemdeki sıvı yağın içerisine bir adet yumurta ve bir bardak süt ekliyorum. Süt böreğimin yumuşacık olmasını sağlıyor. Bu üçlü karışımı karıştırdıktan sonra böreğimin üzerine sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde bol bir şekilde kasenin tamamını böreğe ilave ediyorum. Ben üzeri için susam kullandım. Çörek otu da atabilirsiniz ya da hiçbir şey kullanmayabilirsiniz. Böreğin son hali bu şekilde. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.